Hoş geldiniz Sayın Bakanım, şeref verdiniz.
Ülkenin tarım ve ormancılık tarihine ışık tutacak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında Tarım ve Ormancılık Tarihi Sempozyumu Ankara'da başladı. Tarım ve Orman Bakanlığı Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı'yla Türk Tarih Kurumu Başkanlığı işbirliğiyle düzenlenen programın açış konuşmasını Bakan İbrahim Yumaklı yaptı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılında nereden nereye gelindiğini mutlak surette akademik anlamda kayıt altına almak gerekir. Çünkü hafıza oluşumu böyle bir şey. Ne kadar kıymetli olduğunu gelecek nesillerin önüne konulan bu çalışmalardan onların iyi ki yapılmış diyeceği ve üzerine bir şeyler katacağı çok önemli bir başlangıç olması hasebiyle de altını çizmek istiyorum.
Bakan Yumaklı, sempozyumun farklı çevrelerden çok sayıda katılımcıyı buluşturmasının önemine dikkat çekti.
Aslında önemli bir toplantı için buradayız. Ne kadar önemli olduğunu ben buradan salonun doluluğuyla alakalı, buraya ilgi gösteren bütün katılımcıların buradan çıkacak sonuçları merak etmesiyle alakalı nasıl bir heyecanın olduğunu hissederek anlayabiliyorum.
2 gün sürecek programda tarım ve ormancılık politikalarının iyileştirilmesine yönelik değerlendirmeler yapılacak, Türkiye Cumhuriyeti'nde tarımın dünü, bugünü ve yarını konuşulacak. Sempozyuma akademisyenler, öğrenciler, gazeteciler ve çok sayıda sektör paydaşı katılıyor.